Merhaba sevgili öğrenci. Bir ALES sorusu bu soru. Eşitlikte x gerçel sayısı kaçtır diyor. Bakın burada her iki tarafın 1 bölü 3. kuvvetini alacağım. X'i yalnız bırakmak için. Burada da 1 bölü 3. kuvvetini alacağım. Şimdi bakın burası eksi 2. kuvveti ters çevirip üslü olarak yazarsam burası 3 bölü 2'nin küpü yapıyor. Bir de eksi 2 var. Efendim. Bir de 1 bölü 3. kuvvet var. Şimdi bakın dikkat ederseniz bunları hep parantez içinde gösterdim. Bunlar çok önemli. Şimdi şurada örneğin 3'ler sadeleşir. Şuradaki 3'ler gitti. Şurayı incelerseniz burada x kaldı. Şimdi bakın burada 3 bölü 2'nin şuradaki 3'ler de çarpıma tabi tutarsanız şu 3'ler de yine sadeleşir üslerin çarpımından. Hatta şurası artı 2 olacaktı. Bak onu dikkatimden kaçtı. Zaten ters çevirmiştik. Burası artı olacaktı. Tamam. Ondan sonra x'in cevabı ortaya çıktı. 3'ün karesi 9 bölü 2'nin karesi 4. Demek ki sorunun cevabı 9 bölü 4'müş. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüş ve önerilerinizi bekliyorum.